Sakin ol Zeynoş'um. Şimdi paralarız onu. Sakin ol Zeynoş'um, tamam. Sakin ol. Acaba şuradan dolanıp ön tarafa mı baksak? O bahçeden gireriz hadi.
Abla.
Geç Zeynoş'um. <laughs>
Hoş geldin.
Alihan.
Ne oldu Zeynep Yılmaz?
Ya ölüyordum korkudan. Hiç unutmayacağım.
Unutmaman için hazırladım.
Hadi gel. Gel Zeynoş'um, gelinliğini giydirelim.
Hazırsanız başlayabiliriz.
Hazır mısın Zeynep Taşdemir?
Hazırım.
Başlayabiliriz.
Bugün burada Sayın Zeynep Yılmaz ve Alihan Taşdemir'in nikahlarını kıymak için bulunuyoruz. Siz Mustafa kızı Zeynep Yılmaz, Alihan Taşdemir'i eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Siz Tarıkoğlu Alihan Taşdemir, Zeynep Yılmaz'ı eşliğe kabul ediyor musunuz?
Evet.
Ben de Şişli Belediye Başkanı'nın bana verdiği yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Takma kafana. Sahne konuşsam sen seçeceksin. Hayır. Ya ben mi? Bana.
Çok eğleniyorum.
Ne zaman? Mayıs sonu. Boyatmak istiyorum.
Bir de babam öldü.
Tamam.
Arkadaşlar kısa bir konuşma yapmak istiyorum. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz. Bazılarınız biliyor, bazılarınız bilmiyor. Zeynep'le zor günler atlattık. Olmayacak dediğimiz her anda yeniden bir araya gelmeyi başardık ve işte buradayız. O yüzden birkaç bir şey söylemek istiyorum ona önünüzde. Zeynep'im, güzel karım. Çok korkuttum seni bu sürprizi yapmadan önce biliyorum.
Korkutmak mı? Ölüyordum ya.
Umarım hayat bize bundan sonra daha güzel sürprizlerle gelir.
Öyle olacağından hiç şüphem yok.
Ya, ya bırak, bırak Allah aşkına, az daha adamdan ayrılıyordun bilmiyoruz sanki. <laughs> Ne yani, yalan mı söyleyeyim?
Aa, ne yapayım ya? Yani Çin meselesi biraz dengemi bozdu.
Vallahi Zeynep kusura bakma, zamana ihtiyacımız vardı. Yani bunca hazırlığı görmemen için ikinizin arasının bozuk olmasını göze aldık. Kusura bakma.
Sen de ne güzel oynadın öyle. Sen de beni az doldurmadın yani abla.
Hayatım ben son gün öğrendim böyle bir sürpriz olacağını. Yani doldurmaların hepsi gerçekti. <laughs> Kusura bakma Alihan.
Ben sürpriz bozulmasın diye söylemedim kimseye son ana kadar.
Evet iyi ki de öyle yaptın. Yoksa yalanmış, arkadan iş çevirmeymiş, numaraymış. Ben hiç beceremem öyle şeyleri değil mi hayatım?
Ve o zaman gençlerin mutluluğuna kadeh kaldıralım.
Kaldıralım.
He.
Hadi bakalım.
Haydi.
Hoş geldiniz hepiniz tekrar.